Hoş geldin Melih amca.
Canım benim, ne haber?
Hoş geldiniz.
İyi ki geldin. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Tamam kızım, yeter.
Ama özledim. Ne yapayım?
Bundan da alır mısınız?
Alayım. Aynı annemin elinin lezzeti. Yemekleriniz çok lezzetli Melek Hanım. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Beğenmenize çok sevindim.
Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Uzun zamandır böyle güzel ev yemekleri yememiştim. Bu tatlar bana biraz çocukluğumu hatırlattı.
Ne güzel. Afiyet olsun tekrardan.
Yok, Melek ablanın elinin lezzeti bir başkadır. Ben de bazen yemek yapacağım zaman tarifini alıyorum ama onunki gibi olmuyor bir türlü.
Oluyor canım, niye olmasın?
Müşterileriniz de çok beğeniyor belli ki.
Evet, çok şükür. Onlar da beğendiler.
Anneme ben de yardım ediyorum. Biliyor musun Melih amca?
Öyle mi? Neden bu kadar lezzetli oldu belli oldu şimdi.
Babanızın sağlığı nasıl? O gün siz bayağı telaşlı gidince.
Kalbi bize küçük bir oyun oynadı.
Umarım ciddi bir şey yoktur.
Çok şükür. Şimdi daha iyi.
Çok sevindim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Eğer ona bir şey olsaydı ben ne yapardım bilmiyorum.
Haklısınız. Hiçbir şey aile gibi olmuyor tabii. Yani her şeyin yeri doluyor ama anne babanın yeri asla dolmuyor. Neyse ki Allah onu size bağışlamış, değil mi?
Kızım, bak Melih amcanın suyu bitmiş. Hadi sen onu doldur da getir.
Hemen getiriyorum.
O gün konuşmamız yarım kalmıştı. Gerçi babanızın bu sağlık durumu üzerine konuşmamız ne kadar doğru olur bilmiyorum ama size bir şey sormuştum hatırlarsanız.
Evet, hatırlıyorum Melek Hanım. Benim niyetim sizi üzmek değil. Ben size yardımcı olmak istiyorum.
Anlıyorum ama neden?
Dostunuz için. Yani bunun için neden aramaya gerek yok.